Merhaba arkadaşlar, sizlerle abimin YouTube hesabına girdim ve video çekeceğim. Size hesabımı tanıtacağım. Benim petlerim zaten gördüğünüz ilk başta. Sizlerle birlikte eggler açacağız ve her portallarımı falan göstereceğiz. İlk önce egg açma kısmına geleceğiz ve bu arada size bir şeyler göstereyim. <laughs> Elmasıma falan bakın, bekleyin. Şimdi gidelim eggler açma kısmına ama biraz bekleyelim. Rankım Hacker Max. Burada da zaten 87 bin milyar falan var ve burada da Ultra Lucky falan bastım. Şimdi böyle gidiyoruz, kutular falan açacağız. 350 milyonluklardan çünkü bayağı bir milyonumuz var. Şimdi açalım, ilk kutumuzdan başlayalım. Haydi. Abi ya, en kötülerinden biri çıktı. Yine açıyorum. Hadi. Yani aynı şey yine çıktı arkadaşlar. Benim de şans bu olsa gerek. Yine açıyorum. Aa, bu iyi. Zaten burada kutular epiklerden en iyisi bu olsa gerek. Yine açıyorum. Ya bu ne ya? En kötüsü çıktı. Ama ne de olsa hepsi 3 milyon. Epiklerin sadece. Niye bana Legendary çıkmıyor? Yine aynı şey çıktı ya. Bunları burada gold geliştireceğiz ama gold'u video dışı. Yine açalım. Kastı mı? Bakalım ne çıkacak? Ya kötü şeyler çıkıyor, olsun. Olsun ama yani ben de emeğim boşuna gidiyor. Başka kutulardan mı açsak ya? Bir iki tane falan mı açsak? Yok. Bir dakika, şimdi bu kutu arkadaşlar, oyunun zaten birincisiyim. 400 milyon petlerim, 400 milyon, tüm petlerim 400 milyon sayılır. Şimdi yine açacağız. Bir kere bundan biraz açalım, sonra diğer kutulara geçeceğiz. Biraz dediğimde zaten biraz açtım. Net açak mı ya? Açalım neyse. Bu arada abimin de kanalına abone olmayı unutmayın. Videosu silindi arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla. Videosu gitti. Videosu gitti arkadaşlar. Şimdi bu kutudan açacağım. Bu kutu 270 milyon gücünde arkadaşlar. 200 milyon. Evet, Angel Dog geldi.
Zaten bu kadar falan oldu.